Arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Mortal Kombat oynuyoruz.
Botak mı botak.
Merhaba. Balona mı gideceğiz?
Ha balona mı gideceğim?
Buna mı?
Gir bu tarafa. Bir dur aşağı.
Hey ya papa.
Dur.
Sen mi yapıyorsun sen?
Player player. Evet ben yapıyorum. Dur şimdi. Arkadaşlar. Yapmak istiyorum şımarma. Sub-Zero. Bunun sesini kısalım. Sesler birbirine karışıyor çünkü. Ver bana kumandayı, beyaz kumandayı. Çocuğum bekle. Ya Kongo.
Çok.
Kongo, Cungo zaten oradan ses geliyor. Arkadaşlar biz bırak telifi seçi boş ver.
Telif yeriz.
Telif mi yiyorsun?
Baba sen bunu mu?
Ben kendi seçecek oyun bana. Biz uzun zamandır video yapmadık arkadaşlar. Çünkü
Hayır.
benim çok yoğun işlerim vardı. Video yapmaya zaman bulamadık, kusura bakmayın. Şimdi yeni video.
Seni öldüreceğim.
Mortal Kombat'la geliyoruz. Şimdi Efe'yi biraz geri gel şöyle bakayım. Görmüyorlar seni. Çıkma kadrajdan. Yeşil perdeyi yapamadık arkadaşlar. Efe yeşil perdenin çakacaklarını kırmış. Çakacak neyse artık.
Baba kırmadı.
Dur bakayım bir öğreneyim şunu. Çocuk. Çocuk.
Baba böyle yürürken bak yürürken Elif ya bir elleme.
Bak. Bak şimdi.
Tamam ben öğrenirim. Vurmayın birbirinizi.
Baba yürürken karaya basarsa
Tamam bırak bakayım.
Yanına gitmen lazım.
arkasından kılıç çıkartıyordu. Evet ama sen başka şey almış.
Büyü nasıl yapıyor?
Yok.
Yapıyor işte.
Nasıl yaptın? Nasıl yaptın?
Şu ikisine bastım, bir de X'e bastım böyle.
Kendi yaptı.
Bana bembeyaz geliyor.
Ben oynayamıyorum ki bu adamla. Yandım bak, seni de yakacağım şimdi. Nasıl yaktım seni bak.
Çok az süre kalmış.
Gel bak kadrajdan çıkma. Atı şuraya.
Ama unuttum.
Atı atı atı. Ha ben tutayım seni bacağından. Kafandan tutayım seni. Abo ne yaptım onu?
Babam senin de olmuş.
Benim değil o.
Yok.
Ya bu koca kafalıyın o.
<laughs>
Bir dene bakalım. Scorpion yazıyor üstünde. Scorpion yazıyor baba.
Yazıyor ya, dur şimdi dönüyorum. Al sana ateş fırlat. Oo, ne yapıyorsun lan sen?
Bir şey yapabilirim.
Dur bir dakika. Al sana suratını bir tane patlatayım.
Baba bak senin şeyin dolmuş, patatesin dolmuş.
Benim değil o kızım.
Senin?
Benim değil.
Benim mi?
Evet.
Aa, ben bu taraftaki miyim? Aa. Bilmiyorum ve Efe'yi yeniyorum.
Şimdi senin patatesin dolmuş.
Oha! Kafatasımı kesti beni. Yav. Allah kırdı kemiklerimi benim.
Gerçek olsaydı çok acırdı.
Hey!
<laughs>
Beni kızdırdın ha, beni kızdırdın sen.
Üçüncü round.
Al sana, al sana. Al. Kafana atacağım ateşleri. Ateşleri kafana atacağım.
Yazı çok komik.
Kafana atacağım ateşleri. Ha.
Bu da bizim cadı.
Ha, fırlatayım böyle kafana kafana. Ha. Abo.
Evet ama sen benim canıma.
Ben hiç canını manını hiçbir şey yapmıyorum. Bak şimdi zıplayacağım şimdi bak. Ay, Tarzan gibi sallanıyor. Haydi.
<laughs>
Ay, senin oradan ben çıkacağım. Ah.
Tarzan mısın sen baba?
Abo.
Tarzan mısın sen?
Bırak suratımı be. Allah. Ha, Tarzan gibi çıkacağım yukarı. Oğlum. Ağaca tırmanacağım o zaman. Sen şapkayla kesiyor beni adam. Lan git git tekmeyle vuracağım, ben tekme vuracağım sana. Abo nasıl tekmeydi o ya?
Efe ışınlandı.
Oha. Ben de ışınlanacağım şimdi. Hayır ışınlan bakalım. Aa götüme vurdu.
Finish him.
Aa finish yapacaktım sana ya. Bütün düğmelere basma deliler gibi. Allah kafama vurdu şapkayla. Efe ne yaptın bana?
Kung Lao.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
O dedik onları ya.
Nasılsınız bana?
Merhaba demedik.
Merhaba dememişik arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ya rematch yapıyoruz gel.
<laughs>
Mortal Kombat yapacağız bugün size.
Mortal Kombat beğeniyor musunuz arkadaşlar?
Evet burada çok kar yağdı arkadaşlar. O yüzden ben işe gidip geldim sürekli. İlgilenemedim, kusura bakmayın birkaç gündür videolarla. Abo nasıl vuruyor? Abo kafanın ortasına vuruyor bak yine. Abo seni var ya nefes aldırmayacağım sana ben şimdi. Vurma beni.
Bu Scorpion çok güzel şeyler yapıyormuş ha. Ama bilmiyoruz ki onun düğmelerini.
Ben biliyorum.
Oğlum vurup durma beni, ağzıma sıçtın benim.
Ben bir şey yapayım.
Ha. Dur Elif dur. Bütün düğmelere basacağım şimdi. Ha.
Bir şey yapacağım.
Kızım dur yapacağız bir şey dur.
Onu ızgaralayacağım, ızgaralayacağım.
Bak ne yapıyor, bak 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 bak. Ya, bırak ızgarayı, ben nefes alamıyorum. Hey!
Efe'yi ızgaralayacağım.
Abo!
Ya Efe'yi ızgaralayacaksın. Efe'yi ızgaralayacağım.
Lan ne ızgarası, ağzıma sıçtı benim baksana. Komurgamı kırdı.
Bak baba.
Ben çok sinirlendim ama.
Bak baba.
Evet.
Baba. Şimdi tam Efe'nin yanında üçgen yap.
Ah! Ne kızı ne üçgeni ya? Al. Suratına suratına vurayım. Bak yukarıdan vuracağım suratına.
Babam Street Fighter videosu hiç çekmiyor. Sadece Mortal Kombat çekiyor.
Street Fighter videosu da yarın geliyor arkadaşlar.
Sonra da GTA videosu geliyor.
Sonra GTA videosu geliyor.
Babam oynarken.
GTA videosu yapacağız yapacağız. Birkaç tane video yapacağız.
Keşke bize yasak olmasaydı.
Evet.
Ama yasaklamışlar.
Oğlum ya ben oyun... Aa! İyi. Ha sana bir tane. Ha bir tane daha yapma bakayım. Ha yakacaktım seni, yakamadım. Ah. Ya çok kolay. Aha. Vaa. Oo. Aba. Aba. Aa, yapıyor öyle.
Ama kendini değiştirmek istiyor musun? Bu adam hiç güçsüz değil.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ben kendimi değiştiririm.
İstemiyorum. Hiç istemiyorum. Ah ne dişledin? Mortal Kombat'ı beğeniyor musunuz arkadaşlar? Ben nerede?
Beğeniyorsanız like at.
Bay şimdi ben kimi alacağım biliyor musunuz siz?
Şerok.
Ne oldu şimdi, niye çıktın?
Ben çıkmadım. Sen çıktın.
Faction Wine diyor.
Baba küfür deme.
Fuck, fuck, fuck yok küfür. Fuck you demedim ki ben.
Ne dedin?
Fuck you mate.
Faction yazıyor orada.
Şerok.
Şimdi.
Şerok.
Bak şimdi ben kimi alacağım? Efe şimdi kuduracak arkadaşlar. Kendim neredeyim ben? Aç bulayım kendimi bak şimdi. Hayır Efe. Efe'yi bununla var ya. Efe geçen gün oynadım ben Efe ile video yapmamıştık. Ana Efe de aynısını aldı. Eyvah. Bak şimdi Efe ne yapıyor mesela? Japon çok oynuyor.
Şerok.
Şerok merok ağzını sıçarım onu. Hadi.
Oyunun kralı, oyunun kralı.
Şimdi şuraya seçeceğim ben.
Bunu işaretli seçtim.
Training room seçtim. Yani antrenman odası yeri.
Ben antrenmana gideceğim.
Şimdi gideceğiz.
Jimnastik.
Dur bakalım şimdi. Jimnastiğe gideceğiz.
Orada video yapalım mı?
Ana! Oo. Dur mesajımı aldın mı diyor.
Deliver your message, boy. I bring tidings of death.
Aldım aldım. Hadi gel de ağzına sıçayım diyor.
Yours, I assume.
Hadi bakalım.
Round one. Fight!
Ninja.
Nasıl yapıyordum ben onu ya? Unuttum ağzını sikeyim.
<laughs> Onun fatalitesi çok korkunç. Hı?
Ha.
Ha.
Nasıl yapıyordum ben onu ya?
Fatalitesi olmuş. Adı ne senin?
Oo, vurdu kendini. Benim adım Louis Kang. Al sana, al sana.
Çok güçlü bir
Bak ne yaptı Louis Kang.
Efe fatalitesi oldu olamaz.
Benim fatalitesini yamulttuk Efe'ye. Hayır, Efe oldu fatality.
Fatalitesi vardı adamın.
Yaptık onu biz fatality.
Ama ben bir şey unuttum.
Round 2. Fight!
Ya bir şey diyeceğim.
Dene hadi.
Ya ben bu tuşu bilmiyorum ama.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Yalan söylüyor.
Arkadaşlar biz konuşmuyoruz. Bak şimdi Efe'nin kafasını... Aha. Oğlum ne yaptın, ağzıma burnumu dağıttın benim. Al ayağımla vuracağım sana bir tane al.
Bir tane turda ben yapabilir miyim Efe'yle?
Yaparsın şimdi. Lan nasıl yapıyordum ben onu? Al sana götüne soktum parmağımı. Şey elimi. Aha! Şimdi açamayacağız. Oynuyoruz. Dur Efe beni gebertiyor.
Kapatayım.
Hayır. Al sana kafana vurayım bir tane.
Bakayım mı?
Dur kızım dur. Ben beni vurdu.
Firar yok.
Gebertti beni. Gel. Abo. Ağzıma kafama vurdu vurdu.
Babam kapatayım mı?
Gitti gitti. Hayır Elif dur, video yapıyor şimdi. Şu anda arkadaşlar bizim videomuzu beğeniyor musunuz? Beğenmiyor musunuz?
Patates olmuş.
Fatalitim dolmuş benim. Evet işte. Tamam.
Firar.
Kapa kapıyı dur. Video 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 video. Kapa kapıyı. Video geliyor. İşte video Efe'ye ağzını burnunu dağıtmam lazım. Efe'ye bir tane ek şey yapmam lazım.
Oo, bu patates çok korkunç. Değil mi? Oy. Gitti.
Abo. Ah. Ne tırmandı bu? Ne yapıyorum ben?
İyi de ben geçenlerde yaptığım şeyleri yapamıyorum şimdi.
<laughs>
Finish him!
Ağzını yine bastım. <laughs> Ben dedim bu adam güçlü diye.
Arkadaşlar Elif yapma kızım, korkunçlar gibi.
Bak.
Biz burada videoyu sonlandırıyoruz.
Baba bak dünyayı ne yaptı?
Yakmışın dünyayı. Burada biz bay bay diyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz.
Evet.
Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hiçbir şey unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Hiçbir şey unutmayın arkadaşlar.
Hadi görüşürüz bir dahaki videoda. Bay bay.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet. Sizi seviyoruz.